Kuzey gıdıkla. Kuzey gıdıkla. Hayır gıdıkla. Saçlarını okşa şeyle. Saçlarını sev. Çekme. Hayır çekme. Kuzey'in saçını ne çekiyorsun sen? Kuzey'in keyfine bak. Kızım. Nazik ol. <laughs> Kuzey'le Meyrem kavga ediyor şu an. Hayır. <laughs> Meyrem, abinin saçlarını sev. Saçını sev. Tamam, tam saçını sev. Saçını sev. Hayır. Kuzey, Kuzey hayır. Hayır. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Kim yapıyor? Kuzey mi? Ama siz arkadaşsınız. Hayır, hayır. Hayır siz arkadaşsınız. Hayır. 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 O tamam. Oyna, otur oyna. Bırak onu. Bırak Kuzey'in şeyini. Bırak tişörtünü Kuzey'in. Kızım Kuzey oynamak istiyor seninle. <laughs> Meyrem Kuzey'i kaçırdı.
Bak Elif'le falan çek videolarını. Elif'le falan nereye çıkar videolar.
Çekiyorum.
Ara ara da atabilirsin aynı videoları. Çok izlenen videolarını ara ara at.
Atıyorum. Ara ara atıyorum onları. Meryem, Elif.
Fatma sigara.
Elif sen Meyrem'i çok sevdin mi? Meyrem sen? Meyrem, Elif ablanı çok sevdin mi? Ne? Gece. Gündüz. <laughs> Gece. Gündüz. <laughs> Gece. Gündüz. <laughs> Gece. Gündüz. Gündüz. <laughs> Gece. Gece. Gündüz. Gece. Gündüz.
Cüce. Deve.
Sen benimle gel.
Cüce. Deve. Cüce. Deve. Meryem sen de kalk ayağa. Meryem sen de kalk. Meryem sen de kalk. Kalk kalk kalk. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce deve. O ne Meryem ne yaptın? Meryem. Ya kızım ne? Biz.
Bak
Nereye?
Bak. Bak bak.
Hadi oradan bu saatte ne parkı?
Bak
Hayır, bu saatte park olmaz. Anneanneye mi gidiyorsun? Meryem. Anneanneye mi gidiyorsun? Elif'le beraber mi? Bak Elif ablan ayakkabını giydiriyor. Bay bay. Sen ne istiyorsun kızım? Bana bak bana. Masum rolü yapma şu an. Ne istiyorsun? Çay mı? Çay mı? Çay mı istiyorsun?
Evet de. Evet.
Hadi kızım. Ablayı arıyor. Aa buldu. Aa buldu Elif'i. Aa buldu. Aa buldu Elif'i.
Tövbeler olsun.
O yüzden bu kadar kötüyüm. Bir de sen okuldan geldin sabah 10'da. Hiç durmadan hazırladım. Onların hepsini yeni hazırladım.
Biz var ya. Biz de geç kalk. Biz mesela 11'de kalkıyoruz.
Gönderir mi?
Gece 11'de yatıyoruz. Şu, o öğlen 1'de gidiyor.
Biraz anne.
Ne güzel.
Güler teyze, tatlının şiresi kalmamış. Niye öyleyse değil mi?
Bak.
Hastayız. Meşhur bir yer.
Nerede aldın?
Nerede
Giderler sonra.
Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Ama evde görmek ister Fatma.
Hadi halay çekelim.
Bir dakika anne, bir dakika.
Halay çekelim hadi.
Hadi halay çekin. Ne ne ne. Hoppa kızıma. Kuzey.
Kuzey, Meryem'e niye vurdun? Bak canı acıdı, ağlıyor.
Tamam mı?